Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Şimdi ikinci bölümümüzde Alparslan ve Kaan Ayhan'la ilgili bahsedeceğim. Öncelikle sesim için özür diliyorum sizden. Bir boğazımda bir problem var. O yüzden çok iyi çıkmayabilir sesim. Alparslan ve Kaan Ayhan'la ilgili son durumdan bahsedeyim. Şimdi öncelikle Alparslan'dan başlayalım. Bana önce iyi haberi söyle derler. <laughs> Ben de Alparslan'la başlayayım. Şimdi Alparslan'la dün de haberi girmiştim Twitter'dan. Alparslan için Sayın Başkan Ali Koç'la Göztepe Başkanı Mehmet Sepil'in bir görüşme yaptığını biliyoruz, öğrendik. Yani Alparslan transferiyle ilgili ve biliyorsunuz Mehmet Sepil çok eski ve çok sevilen bir başkandır ve sözü de geçer. Hem bu yabancı kuralı ile ilgili konuşulduğunu hem Alparslan transferiyle ilgili bir nabız yoklandığını söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz Ocak ayında Alper Potuk Göztepe haberleri çok çıkmıştı. Ancak anlaşamamıştı. Alper'in son yaptığı açıklamadan sonra da tamamen artık hani bağların koptuğu ve gideceği net olarak söyleniyor. Alparslan Alper takası gündeme gelebilir. Tabii bu benim biraz daha öngörüm. Ama Alparslan'ı Fenerbahçe istiyor. Bu net. Alparslan'ı en azından bir tane çok A kalite stoperin yanında Serdar Aziz'le rekabet edebilecek, sakatlık sorunu olmayan, Serdar Aziz sakatlandığı zaman orada Serdar Aziz'i aratmayacak performans arıyor ve Alparslan tam bunun için biçilmiş kaftan bence. Çünkü sakatlık sorunu yaşamıyor, güçlü, fizikli, rakibiyle temasa girmekten çekinmiyor, sert. Yani zaten yanılmıyorsam sol bekli bir ara, sonra ön libero oynadı falan filan. Yani sert fiziğe dayalı pozisyonlarda oynadığı için stoperde de çok zorluk çekmediğini düşünüyorum. Bir de stopere yatkın pozisyon bilgisi üst düzey. Yani Süper Lig'e göre iyi seviyede, öyle söyleyeyim. Çok üst düzey değil ama pozisyon bilgisi var. Yani bugün bir Jailson'un, işte Ozan'ın vesaire yaptığı hataların 5'te birini yapar. Belki onu da yapmaz. O yüzden Alparslan'ın ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bu transfer ya takas olur ya da 2,5-3 milyon TL karşılığında Fenerbahçe Alparslan'ı alabilir. Bununla ilgili kritik nokta şu. Fenerbahçe'nin transferiyle ilgili kritik nokta şu. Fenerbahçe bir sürü isimle görüşüyor. Onları da açıklayacağım. Fenerbahçe'nin anlaştığı ve görüştüğü isimlerle ilgili birkaç netleşen isim var. Onlardan bahsedeceğim. Çoğunu medyada duyuyorsunuz ama bir iki tane de arada bir duymadığınız da isim var. Onu söyleyeyim. Şimdi Alparslan'la ilgili anlaşılır. Çok basit. Mehmet Sepil çok beyefendi, düzgün ve gerçekten güzel bir insan. Bu konuda ortak yolu bulacaklarını düşünüyorum ben Ali Koç'la Mehmet Sepil'in. Şimdi anlaşılır 2,5-3 milyon. Fenerbahçe bir sürü oyuncuyla dediğim gibi anlaştı ama Federasyon bu konuda limitleri belirlemedi. Hala limitler belli değil. Ne kadar transfer yapılabilecek? İşte sattığın kadar al zaten UEFA tarafından var. Sen ekstra bir de bütçe daralmasından dolayı yani harcama limiti olayı ekstra çıkan bir şey. Ve bu da kulüpleri zorluyor. Şimdi vergilerin yanılmıyorsam önceden gençlere, yani amatör branşlara aktarılması için futbolcudan kulüplerin ödediği vergiler geri geliyordu. Yani kulübü geri ödeniyordu. Yanılmıyorsam bir 10 gün 15 günlük süre içinde geri ödeniyordu. Ve kulüplerde bu, mesela örnek veriyorum, sen Rodriguez'i aldın. Rodriguez'in 2,5 milyon maaşı var. Bunun vergisi, misal söylüyorum ki öyle 500 bin euro civarı bir vergisi var. Bu 3,5-4 milyon euro TL'ye tekabül ediyor. Şimdi bu rakamı devlete ödüyordu Fenerbahçe. Devlet 10 gün 15 gün sonra tekrar geri veriyordu ve bu parayı amatör branşlara aktarılmasını için geri veriyordu ve amatör branşlara direkt olarak gidiyordu. Bu Fenerbahçe'ye çok yarıyordu. Yani Fenerbahçe değil, bütün kulüplere çok yarıyordu. Şimdi bu durumun kalkacağı söyleniyor. Yani tekrarlanmayacağı söyleniyor. Bu sefer ne olacak? Bir transferden bir futbolcunun sözleşmesindeki 3,5-4 milyon TL veya işte 2 milyon TL, 3 milyon TL 20 futbolcuyla düşünürseniz, 10-15 futbolcuyla 30 milyon 40 milyon TL'lik bir kayıptan bahsediyoruz. Ki bu da 5 milyon euro civarı bir 6 milyon euro civarı bir rakama gidiyor. Yani bu rakam amatör branşların tamamını bile karşılamazken kulüp bir kısmını kendi ilave yaparken şimdi hiçbiri gelmezse Fenerbahçe amatör branşlarda çok büyük sıkıntı yaşayacak. Ne olacak? Futboldan gelir amatör branşlara akmaya başlayacak. Bu açığı buradan kapatmaya çalışacak. Bu sefer futboldaki zaten bir kalite düşüşü var. Futbolcu kalite düşüşü var. Gelir düşüşü var. Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa Ligi'ne katılmamamız dolayısıyla. Bu yüzden çok büyük bir problem olacak diye düşünüyorum. Umarım federasyon bir hata yapmaz. Hata yaparsa zaten <clears throat> geçen Ocak ayındaki gibi olmaz. Taraftarın tepkisi çok farklı olur. Ama umarım bir hata yapmazlar ve umarım devletimiz de bu konuda desteğini devam ettirir. O parayı amatör branşlara aktarmaya devam ettirir. Çünkü özellikle Fenerbahçe birçok olimpiyata bir sürü futbolcu yönlendiriyor. Bu yüzden çok önemli. Yani olimpiyatların, Türk sporunun mihenk taşlarını, Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı bu şekilde desteklemek gerekiyor. Yani desteklenmediği zaman ayakta kalmaları çok zor. Yani bunda tabii devletimizin bir hatası yok. Yani kulüplerin yanlış yapılanmaları, yanlış transferleri, işte fazla verilen paralar, havaya giden paralar. Bunlar tabii ki de devletin sorumluluğu değil ama devlet de hani bu konuda destek olursa kulüpler için çok daha nefes aldırıcı bir hamle olmuş olur özellikle önümüzdeki sezon için. Şimdi gelelim Kaan Ayhan konusuna. Kaan Ayhan konusunda şöyle bir durum var. Kaan Ayhan konusunda Yanılmıyorsam Ekrem Konur yazmış. Ben de aynı şekilde bir bilgiye ulaştım. Yani Almanya'dan Schalke ve bir kulüp daha var. Yani Leipzig diğer kulüpte. Schalke ve Leipzig'in Kaan Ayhan'la görüştüğünü, Schalke'nin bayağı bir belli noktalarda anlaştığını ve bu konuda Kaan Ayhan'ın büyük ihtimalle Almanya'da kalacağı konuşuluyor. Söylenenler bunlar. Şimdi Kaan Ayhan'la ilgili dediğim gibi belki yıllık ücrette anlaşılmaz, belki bir problem olur, bir şey olur. Eğer öyle bir durum olursa Türkiye'deki tek opsiyon Fenerbahçe. Yani Kaan Ayhan zaten Türkiye'ye gelirse kesinlikle Fenerbahçe'ye gelir. Hem mali şartlar olarak hem Emre Belözoğlu faktörü olarak gerçekten çok ikna edici bir insan. İkna edici bir profil. Yani bugün ben gelmek istemiyorum diyen birini bir hafta 10 gün sonra ikna edebiliyor. Öyle bir kabiliyet var. Ve futbolu çok iyi bildiği için, aynı dilden konuştukları için aslında ortak noktayı buluyorlar. Kaan Ayhan için de ben çok olumlu görmüyorum. Yani daha önce demiştim Fenerbahçe işte temasa geçti diye, teklif yapıldı diye ama olmayınca da boşuna taraftarı da bu konuda ümitlendirmeye gerek yok. Kaan Ayhan transferini ben düşük görüyorum. Yani o zaman %50-60'lardaydı. Şu an %30-40'lara düştü transfer ihtimali. Çünkü Almanya'da kalma ihtimali yükseldi. Çünkü örnek veriyorum Schalke ilgilenmeseydi Schalke büyük ihtimalle Kaan'ı alıp Ozan'ı satacak. Plan o. Ve o yüzden de onlar için de karlı bir alışveriş oluyor. O yüzden Kaan Ayhan'ın ben transferinin zor olduğunu düşünüyorum. Kenan Karaman için İspanya'dan vesaire teklifler varmış. Ama Kenan Karaman'a istediği sözleşmeyi verebilecek kulüp Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe Kenan Karaman konusunda net değil. Yani Fenerbahçe daha iyisi olabilir mi diye arayış içerisinde. O yüzden Kenan Karaman'ı bekletiyor. Yani bugün istese bugün alır Fenerbahçe Kenan Karaman'ı. Ve bonservis sıkıntısı, dediğim gibi harcama limitleri belli değil. Yani Kenan Karaman'a 1 milyon euro da olsa veremezsin şu an. Yani sözleşmesi biten bir futbolcuyla protokol yapabilirsin. Kiralık bir futbolcuyla kiralama bedeli vermezsin. Maaşını denk getirirsin. Onun dışında şu an 1 milyon euro bile bonservis veremiyorsun. Ama Fenerbahçe bu olayın açılacağını düşündüğü için görüşmeleri devam ediyor. Şimdi bunun dışında size dediğim gibi çok önemli bir sürprizim var. Bunu da bir sonraki partta bahsedeceğim. Antonio Mirko Çolak. Rijeka'nın 26 yaşındaki santraforu. Bu konudan da bir sonraki partta bahsedeceğim arkadaşlar. Önemli gelişmeler var. Bu konuyla ilgili size birkaç püf nokta da vereceğim. Herkes zaten ne olduğunu otomatikman anlamış olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Alparslan Öztürk ben Fenerbahçe'ye yakın görüyorum. Galatasaray devreye girebilir.
Öyle de bir ihtimal var. Ama Fenerbahçe'nin daha önceden başkanla konuştuğu için bu konuda daha bir önceliği olacak. Fenerbahçe istemezse başka bir kulübe gidebilir Alparslan. Ama ben bu yazda Alparslan'ın kesinlikle transfer olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'de çok iyi bir opsiyon olur. Ben bir Fenerbahçeli olarak çok beğendiğim bir futbolcu. İkinci, üçüncü stoper. Serdar'la rekabete girecek stoper olarak çok beğendiğim bir stoper. Çünkü birinci stoper kesinlikle kaliteli bir isim olmalı. Yani bir Vertonghen olmasa bile Vertonghen'in kalitesinde, Simon Kjaer'ın kalitesinde bir stoper olmalı ki lider vasıflı stoper. Serdar Aziz'in o hırçınlığının, sertliğinin yanında tekniğiyle ve oyun bilgisiyle bu oyunu yönlendirecek, Fenerbahçe'ye sınıf atlatacak bir isim olmalı. Şimdi dediğim gibi 3. bölümde yeni sürpriz gelişmeden bahsedeceğiz. 3. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.